iki bin on üç iki bin on dört eğitim öğretim yılı vatanımıza, milletimize hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Ülkemizin her yerinde olduğu gibi ilçemizde de iki bin on üç iki bin on dört eğitim öğretim yılına başlamanın coşku ve heyecanını yaşamaktayız. Sayın Kaymakamım, eğitim, eğitim ordusuna yeni katılan on iki bin öğrencimizle yüz yetmiş beş okulumuzda dört bin sekiz yüz altmış sekiz öğretmen, toplamda yüz yirmi altı bin öğrencimizle eğitim öğretime başlamaktayız. Geleceğimizin güvencesi sevgili öğrenciler. Amacımız eğitim yarışında kendini ifade edebilen, soran, sorgulayan, düşünen, düşündüğünü demokratik yollardan açıkça ifade edebilen, ülkesini ve insanlığı seven bireyler yetiştirmektir. Başarılı olmak için öğrenmek, düşünmek, okuduklarımızı yorumlamak gibi zihin sporları yapmalıyız. Nasıl spor hareketleri kaslarımızı güçlendirirse, beyin jimnastiği de zekamızı geliştirir ve hafızamızı güçlendirir. Böyle düşündüğümüzde öğrenmek zevkli bir eyleme dönüşür ve bizi başarıya ulaştırır. Değerli veliler, her anne baba çocuklarının başarılı olmasını ister ve bu konuda çaba harcar. Fakat doğru olduğunu düşünerek sergilediğimiz bazı davranışlar yapıcı olmak yerine yıkıcı sonuçlar doğurabilir. Akıcı sonuçlarla karşılaşmamak, yıkıcı sonuçlarla karşılaşmamak için tepki göstermeden önce çocuklarımızla empati kurmalısınız. Çocuklarınıza karşı anlayışlı ve duyarlı olunuz. Onlara kendilerini ifade etme hakkını tanıyınız. Kontrol ediniz fakat baskı kurmayınız. Çocuklarınızı iyi örnek alabilecekleri ortamlara katılmaları konusunda teşvik ediniz, sorumluluklar yükleyerek cesaretlendiriniz.
Kıymetli meslektaşlarım, öğretmenlik sevilmeden yapılabilecek bir meslek değildir. Sizler çocuklarınızın, yani ülkemizin geleceğinde birinci derecede sorumlusunuz. Tüm öğretmenlerinizden isteğim, kendi çocuklarınızın nasıl bir eğitim almasını istiyorsanız öğrencilerinizi de o şekilde eğitmenizdir. Bir insanı eğitmek, bir toplumu şekillendirmek herkesin harcı değildir. Olmamalı, olmamalıdır da. Öğretirken eğlenenin, eğlenin ve eğlendirin. Öğretmenlik, öğretmenlik öğrencilerine ve mesleğine aşık olmayı gerektirir. Öğretmen sevgisiz ve sabırsız olamaz. Bu bağlamda öğretmenin, öğrenmenin kişiden kişiye farklılık gösterdiğini bilerek her öğrencinin uygun öğrenme ortamları, her öğrenciye uygun öğrenme ortamları sağlayıp öğrenemeyeceği hiçbir şey olmadığını göstermeliyiz. Milletçe övündüğümüz tarihsel başarılarımızda milli ve manevi değerlerimizin etkisi unutulmamalıdır. Bu nedenle aile ve toplum yaşantımızda bu değerlerimiz yerlerini korumalı ve yeni nesillere örnek yaşantılarımızı aktarmalıdır. Unutulmamalıdır ki heykeltıraş mermere ne ise öğretmen de çocuğa odur. Bu duygular içerisinde iki bin on üç iki bin on dört eğitim öğretim yılı ilköğretim haftası hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyor. Hepinizi tekrar saygıyla selamlıyorum.